Merhaba arkadaşlar, ben Fujifilm Eskişehir Showroom'dan Onur.
Ben Ozan.
Ee, bugün sizlere e, geçmiş zamanlarda bir timelapse videosu çekmiştik hatırlarsınız. O timelapse videosunda e, timelapse yaparken nelere dikkat etmeniz gerekiyor bunlardan bahsetmiştik. Bugün de e, kamera içerisinde yapmanız gereken e, ayarlardan bahsedeceğiz ve bu ayarları yaptıktan sonra çıkan timelapse videosunu nasıl kurguda birleştireceğiz bunlardan bahsedeceğiz. Dilersen başlayalım.
Tabii başlayalım Onur. Ee, şöyle şimdi biz e, X T beş üzerinden anlatacağız. Bu da şundan dolayı X T serisine özel bir e, durum var Fujifilm X serisinde. Ee, öncelikle timelapse ayarlarımızı yapmak için fotoğraf, yani stil kısmında olmamız gerekiyor fotoğrafımız, e, makinemizin. Girdiğimizde kamera simgesi burada zaten e, görüyorsunuz. Kamera simgesine geldiğimizde ikinci sayfada ara zamanlı çekim var.
Evet.
Bu menüye girdiğimiz zaman karşımıza iki seçenek çıkıyor. Kamera içi zamanlayıcı ile ve harici zamanlayıcı ile. Harici zamanlayıcıyı anlatalım istersen. X T serisine özel olan dediğimiz durum bu.
Aynen. Şimdi bizim yanımızda şöyle bir aksesuar var. Bu aslında uzaktan tetikleme işlemi görüyor. X T serilerinde bahsettiğim özel durum aslında bu.
Evet.
Ee, bu deklanşör kısmında şöyle bir girinti var. İstersen bunu oraya monte edelim Ozan. Evet. Bu şekilde harici zamanlayıcıyla eğer biz e, menü içerisinden kamera içi değil de harici zamanlayıcı seçeneği seçersek bu şekilde her buna bastığımız zaman e, herhangi bir şey süre sıkıntısı olmadan aslında timelapse'imizi biz böyle oluşturuyoruz. Bu kullanacağımız şey değil bugün bizim. İstersen diğerinden bahsedelim Ozan.
Diğeri de e, kamera içi zamanlayıcı ile seçeneğimiz. Buna girdiğimizde karşımıza iki seçenek çıkıyor. Bunlardan birisi ara zaman, e, fotoğrafın kaçar saniye aralıklarla çekileceğini seçtiğimiz, ayarladığımız alan. Diğeri de kare sayısı alanı. Ee, Burada da makinemize kaç tane fotoğraf çekmesi gerektiğini, kaç fotoğraf çektikten sonra durması gerektiğini söylüyoruz aslında. Ara zaman e, kısmına geldiğimizde bir saniyeden yirmi dört saate kadar e, fotoğraf çekim araları verebiliyoruz.
Evet.
Yani istersek bir saniye aralıklarla, istersek yirmi dört saat aralıklarla fotoğraf çektirebiliyoruz kameramıza.
Bu aslında ne çekeceğimizle alakalı bir şey. İlk videomuzda bahsettiğimiz gibi mesela e, atıyorum bir çiçeğin ya da bir bitkinin tohumdan en büyüdüğü kısmı kadar bir şey çekeceksek burada saatler üzerinden bir timelapse yapabiliriz.
Kesinlikle.
Ama bugün bizim yaptığımız gibi bulut çekeceksek ya da ne bileyim bir insan yürümesi, trafik akışını çekeceksek iki saniye, üç saniye gibi bir sürede kısıtlı tutabiliriz.
Tabii yeterli olur.
O tamamen ne çekeceğinizle alakalı bir şey.
Aynen öyle. Kare sayısı kısmına geçtiğimizde de e, sıfırdan, ya birden dokuz yüz doksan dokuza kadar e, istediğimiz yerde bir e, kameraya durması için komut verebiliriz. İstersek de e, gördüğünüz gibi sonsuz seçeneğine gelerek e, burada bir e, iste, biz durdurana kadar kamera fotoğraf çekebilir. E, bu ayarlarımızı yaptıktan sonra tamam tuşumuza basıyoruz ve bekleme zamanını başlat diye bir seçenek daha çıkıyor karşımıza. Bu da yine e, yirmi dört saate kadar seçebildiğimiz bir seçenek. Yani <clears throat> sıfır ve yirmi dört saat arasında seçebiliyoruz. sıfır seçeneğini seçtiğimizde Tamama bastığımızda e, kameramız anında çekime başlıyor. Ama e, başka bir ayar seçersek, atıyorum e, beş dakika sonra başla diye seçersek e, kameradan bu ayarı, kameramız beş dakika sonra e, çekime başlayacak şekilde kendisini ayarlıyor. Altında da zaten ortalama başlama zamanı olarak e, gerçek zamanı bizim saatimize göre başlayacağı saati gösteriyor bize.
İstersen bir başlayalım, deneme çekimi yapalım. E, ayarları girelim.
Tabii.
Mesela şu an e, hemen sıfır sıfır saniye seçtiğimiz için anında çekim yapmaya başladı. Bir de istersen üç saniye bir ayarlayıp öyle bir çekim yapalım. Yine aynı şekilde ara zamanlı çekime geliyoruz menü içerisinde.
Tabii.
Kamera içi zamanlayıcı ile seçip buradan e, üç saniye seçip sonsuzu seçiyoruz. İstediğimiz zaman bitirmek istiyoruz çünkü hemen başlamasını istiyoruz. Ve ekranı zaten sol tarafta üç saniyede bir çekiyor ve sağ üst tarafta da kaç tane çek-, çektiğini gösteriyor. Mesela şu an dört tane çekmiş gibi.
Tabii burada aslında burayı takip ederek e, kaç kare e, bir video oluşturacağımızı hesaplayarak, yani yirmi beş kare ise işte on saniyelik bir video çıkartmak istiyorsak iki yüz elli fotoğrafa ihtiyacımız olacak.
Hı hı.
E, işte beş saniyelik bir video çıkartmak istiyorsak yüz yirmi beş fotoğrafa ihtiyacımız olacak gibi buradan takip ederek hesabımızı yapabiliriz aslında.
Evet. Durdurmak istiyorsak da ok tuşuna bastığımız zaman e, diyelim ki on beş kare oldu.
Hı hı.
Durdurduk direkt. Ok tuşuna bastığımız zaman direkt o şekilde e, sonlandırıyor timelapse'i.
Evet.
Evet arkadaşlar, bugün e, bir önceki videoya nazaran e, kamera üstündeki ayarlardan bahsettik. Bir sonraki aşamada da bu çektiğimiz, çıkarttığımız timelapse'leri e, program aracılığıyla nasıl birleştiriyoruz ve nasıl bir video haline dönüştürüyoruz ondan bahsedeceğiz. E, bugünlük bizim anlatacağımız bu kadar. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.
Görüşürüz. Hoşça kalın.
E, merhaba arkadaşlar, şimdi çektiğimiz timelapse'leri birleştirme aşamasından bahsedeceğiz. Burada daha önce e, birleştirmediğimiz bir timelapse videomuz var. Bunları şimdi e, fotoğraflarımız var. Bunları video haline getireceğiz. Şimdi ilk olarak e, böyle bir klasör açıp çektiğiniz timelapse'in e, hepsini buraya aktarıyorsunuz. E, daha sonra Premiere'den biz bu e, işlemi devam ettireceğiz. Premiere'e girip yeni bir proje dosyası açıyoruz. İsmini timelapse diyelim. Oluşturuyoruz. Daha sonra import seçeneği geliyor. Import'a tıklıyoruz. Şimdi burada e, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk diye devam eden bir e, fotoğrafın numaralandırması var. Burada aslında önemli olan nokta bu. E, bunların sıralı bir şekilde olması gerekiyor. Options'a tıkladığım zaman da burada Image Sequence tikinin e, olması gerekiyor. Yani bu şekilde olması gerekiyor. Daha sonra en baştaki birinci fotoğrafı seçip import diyoruz. Daha sonra buraya bir e, video halinde attı bizim bütün e, video fotoğraflarımızı bir video haline getirdi. Bakın şu anda görüntüleyebiliyoruz. Biz bunu timeline'ımıza sürükleyip atıyoruz. E, timeline'a attıktan sonra bu şekilde e, bir video haline getirdi timelapse'imizi. Hatta şuradan oynatabiliriz.
Şöyle bir video haline geldi. Fakat burada yapmamız gereken başka bir ayar daha var. Ee, çektiğimiz fotoğrafın çözünürlüğüyle video e, export alacağımız videonun çözünürlüğü aynı olmadığı için buradaki fotoğrafların çözünürlüğüne döndü bizim sahnemizin e, ayarları. Buradan sahnenin ayarlarına girip e, çıktı alacağımız formatta üç bin sekiz yüz kırk iki bin yüz altmış şeklinde değiştiriyoruz. Şöyle yapalım. iki bin yüz altmış şeklinde OK deyip bunu yaptıktan sonra kadrajımızda birazcık değişiklikler olabilir. Bunu e, buradan efekt kontrol kısmından değiştirebilirsiniz. Bizim için şu an e, gayet istediğimiz ayarda bir kadraj oldu ama siz buradan e, sağ sol yapıp e, kadrajınızı ayarlayabilirsiniz. E, ona göre bir crop işlemini gerçekleştirebilirsiniz. E, bu şekilde daha sonra export alıp e, normal istediğimiz bir formatta çıktı alabiliyoruz. E, bugünlük bizim anlatacağımız bu kadar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz. Hoşça kalın.